Ya yine kör vurdum ya.
Helal lan.
Sen git. Uzaktan tut yani, yakından
Var var var.
Tamam.
Mit mit amına kodumun çocuğu mit.
Aldı lan.
Nice Ertunç. Öldü uf.
Aa, aa bu sefer.
Oy, bunu da al, bunu da al.
Helal be.
Evet.
Ooo bebeğim ne yapıyorsun?
Kaç aldın?
Siktir git bak. Siktir git.
Oy kör vurdum lan.
Can otuz burada dönebilir.
Helal ufuk, bir tane daha düşür bizdensin. Bir dakika.
Nice Can Ahmet.
Helal.
Orospu çocuğu ananı sikerim.
Ertunç I V oynayacaksan sus. E, yanıcı ve olsun.
Duyuyor musunuz? Jayı Bix nasıl sinirli.
Orayı kapatmayız.
Bence gitmeyelim. Belki mid to be yapabiliriz. Bunu al.
Ne koydum çocukları ya. Açılıyor be.
Mit var yakın. Siktir git amına koyduğumu çocuğu seni. Orospu çocuğusun sen.
<laughs> Belki mid to be yapabiliriz. Oy. Ya yine kör vurdum ya.
Helal lan.
Nice Ertunç. Öldü uf. Oy kör vurdum lan. Nice flash be. Oy kar kar.
Tamam.
Evet, bu da sizin şimdi ace olsun.
Hayır oğlum, ben kendi A K'mi kullanıyorum sadece.
Sağda.
Sağ sağ.
Oy.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Flash attı.
Of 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 of.
Bunaltan yaz sıcaklarında sen de içini ferahlatacak bir
Oy
Ace.
keyfi mi arıyorsun? Eğer istiyorsan
Twitch'teki Seçkin kanalını izlemelisin.
oy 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 oy.
Yavrum benim.
Bir short'ta herhalde.
Şurada yakın sana.
Galiba. Çok güzelsin.
Oyna.
Nice.
Helal be.
Yavrum benim be.
Al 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 al. Ya tut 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 tut.
Onu çözsene.
Ertunç tut Ertunç.
Kafanı sikeyim lan.
Nerede Ertunç tut. Ertunç Ertunç benim altımda.
Onu
Ben
Be.
onu da görürsün be.
Görmedim oğlum. Allah Allah. Bakmıyorum bile.
ben Ertunç'u telaşlandırayım dedim, bomba görünmüyor.